MZ Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Gördüğünüz gibi kıyı boyundayız, kanaldayız.
Tam zamanı aslında ha.
Cihan Usta da burada.
Bak tam zamanı kalkmalı.
Bugün Samet Aygün'le Osman amca CG ile kalkacaklar bakalım. Ne olacak merak ediyoruz. Usta ne diyorsun? CG mi alır, Samet Aygün mü alır?
Vallahi CG orijinal. Yapılı bir modifiyeli CG değil.
Evet.
Ama 150'lik. Ben mobilet geçer diyorum.
Veli abi sen ne diyorsun?
Vallahi mobilet alır gibi duruyor.
Mobilet alır gibi diyor. İzliyoruz. Kalktılar arkadaşlar, geliyorlar şu an. Oo taktı bile. Allah Allah. Osman amcanın hazin sonu arkadaşlar.
Biliyor musun? CG yapılı olsa iş değişir. CG 150'lik ama orijinal. Eşit mobilette onu ısırdı.
Kaç direk attı?
Havada yarım direk yok.
<laughs> Evet arkadaşlar. Güzel bir deneme oldu kendi aralarında. Gelsinler bakalım. Pazar günü eğleniyoruz. Hava güzel. Evet usta. Sıradaki motor. Usta sıradaki motor beyaz.
Daha motor kilometreye oturdular ki.
Mobilet daha oturmadı ya. Geliyor.
Oradan buraya yapacak kaç lira? 110-115 ya.
Aynen doğru söylüyorsun. Daha oturmadı kilometreye. Daha gitse otururdu.
Bunun peki orijinal
Evet Samet Aygün tebrikler. Bir denemenin daha sonuna geldik. Hala şampiyonluğunu devam ettiriyorsun.
Ben biliyordum ne olacağını zaten.
Makineci hazır diyor. Şimdi sırada bu var. 250'ymiş.
Ama bununla yarışma ama.
Hemen çağırın sahibini. Motorlar soğusun.
Az çeyrek kapalıydı.
Gerçek mi?
Oynadım.
Mobilet çılgın bir motordur.
Evet.
Ona kireçlenmeyin.
Mobilet modifiyeli yarış mobiletiydi.
Evet.
Orijinal oğlu orijinal bir mezi.
Evet.
Yani güzellerden alınmış orijinal bir mez.
Evet.
Yarış mobiletini deniyorduk, mezi geçiyordu.
Hı hı. Yarış mobiletiyle mezi geçiyordunuz.
Veya kilometre alıyorduk. Mez 145 diyordu kilometre, mobilet önünde gidiyordu. Biz bunları yaşadık.
Kia Samet 1.
Ama yapılı bir mez olsa bunu parça eder.
Tabii canım orası öyle.
Mez orijinaldı.
Evet Osman amca ne diyorsun?
Dörtteydim daha geçtim ben abi.
<laughs> Dörtteydim daha diyor.
Atamadım, dörtteydim motorda vallahi billahi.
Çeyrek var daha da.
Ya o güzel gidiyor ya.
Değil mi? İyi gidiyor. Beğendin mi?
He. Tamam hemen fark etti adam. Kalkarken önde kalktım ama ondan sonra yedi. <laughs>
<laughs>
İlkanda kaçmışım kaldı.
Motor vardı.
Kalkarken kaçtım.
Sen bu saniye doğru böyle yaklaştın.
Hala otoban burası buraya
Biz korktuk, virajımı alamıyordun.
Yok.
Osman amca hemen şu motorun sahibini alalım. Beyaz motorun sahibi.
He, alalım beyaz motoru alalım.
Hemen söyle, videodayız.
Aynen.
Devam ediyoruz.
Bakayım şunu benimkine bakayım.
Devam ediyoruz. Şu an videodayız.
Benimkine bak benimkine.
Videodayız. Videoda daha kapatmadık.
Dur çağırayım şeyi çağırayım.
Sen çağır sahibini. Hemen beyaz da kaldıralım.
Vallahi
<laughs> Kia Samet bir yarış daha geçti arkadaşlar.
vermez ki Uğur abi.
Sen sür sen.
O yapılı 200'lük değil mi?
250'lik ya.
Osman amca sürsün.
Bak kaç silindirine baksana bir.
Evet 250 cc arkadaşlar. Osman amca sen mi süreceksin?
Yok ya ben.
Bir soğusun motor, bir soğusun.
Veli sürsün onu Veli sürsün.
Tamam Veli abi sen sür.
Sür ya.
Sen sür.
Bir soğusun mobilet, bir kendine gelsin. Zaten yoldan geldim.
Tamam abi de çayını içsin o zamana kadar. Çayını içsin Uğur abi de.
Ha mobilet biraz soğumaya geçsin.
Soğusun aynen.
Çünkü yoldan
Allah'tan
Ama ben dörtteydim daha beşe
geldim zaten.
hava serin.
kalmadım.
Çok rüzgar var. Gözüm ters döndü var ya rüzgardan.
Sıcak tel abi baksana da halle ya elin yanı.
Olsun içeriden ısınmıştır o. Boğaza bak.
Gömlek
Boğaza bak boğaza.
Sementesi.
O ne yapacak o kadar sıcak ona?
Samet abi boğaza bak bakayım bir.
Isındı sıra.
Ama ben diyorum sağ silindirde conta var.
Hafif elini değdir.
Somun beride kalmış.
Olabilir bilmiyorum ama.
Sökün bakın bir araya.
O contayı al daha iyi gider. Deve boynu şeye boğazı yapışsın silindir.
Evet. Kim sürecek motoru şimdi beyazı? Tamam sen sür Küba'yı. CİHAN Usta sen sür.
Geçer o zaman.
Yapılı o yapılı
Geçer.
Ya olsun sen sür gel bir şey değil.
200'lük mü 250?
Ha öyle bak eğlence olsun maksat bize şey mi yani?
Neyse soğusun bak.
He.
Sen sür bebeğim.
Yani.
Sen sürersen geçebilirsin bak.
Ama ben kazan kısmayım ona göre.
Gaz kısmak yok.
Yani olacağını da bize kazmak.
<laughs> Kimse ona gaz kıstıramaz. Arkadaşlar günlerden pazar günü, hava güzel. Malum soğuk değil Adana.
Kulaklar hoca.
Çok iyi.
Bak hoca. Çok sallıyor.
Geldik buraya. İşte çay içiyoruz çay ocağında. Abilerimiz var. Bizden yaşça büyükler. Eski motorcular var. Hep beraber deneme yapıyoruz kendi aramızda. Eğleniyoruz. Soner abi şimdi beyazla kalkacak. Ne diyorsun? Mobilet. Küba'yla kalkacak.
Yine Cihan Usta yaptığı için büyük ihtimalle kazanacak.
250 cc'ymiş. Ama Küba'yı da CİHAN Usta sürecek galiba.
O zaman berabere bitebilir.
<laughs> O zaman iş değişir.
Berabere bitebilir.
CİHAN Usta sürerse iş değişir değil mi?
Tabii ki profesyonel. Neye binse geçer gibime geliyor.
Yani. Ben de öyle düşünüyorum. Sürücülüğü 10 koyar. Evet. Soğudu motorlar.
Soğudu soğudu sağ sanatma. Sıcak mı kire?
Boğaza bakın bakayım, yavaş elle. Elini yakmasın. Boğaza bak boğaza.
Yok abi yok ılık bile değil ya ılık bile.
Muhammed yavaş elle.
Sıcak değil ya soğuk.
Yok yok ılık.
Hava soğuk ya. O ne yapar onu olsun?
Hava soğuk.
Şimdi videoya devam ediyoruz.
Bak hele ne kadar fark yemişim.
Tamam izleyeceğiz birazdan.
Nasıl? He izliyor.
Tamam. Hadi çağırın Samet'i. Kia Samet'i çağırın.
Ahmet.
Ben buradayım.
Hadi.
Fazla sıcak değil abi.
Kia Samet motorun soğumuş.
Abi beklemeye ne gerek var? Motor sıcak değil. Yaz değil, kışız ya.
Cihan Usta hazır mısın?
Cihan Usta'yla mı süreceksin?
<laughs> Cihan Usta sürecek.
Geçecek zaten.
Ama Cihan Usta sürmesin, adil olmaz öyle ya.
Bence de 250'lik.
Hadi komşum çek garajı.
Yani affedersiniz gözüm
Videoyu bu çeksin. O bir aşağı, dört yukarı mezle aynı.
Tamam. Ben sürmem. Ben sürmem. <laughs> Ben sürmem.
Sen o şey kilon var.
Hadi Cihan abi.
Ben mi süreyim yani illa?
Uğur abi.
He.
Samet abi sen sür diyor bana.
Adamlar bekliyor bak, yarış izleyecekler bak, otobanın kenarında durmuşlar. Bak bekliyor.
Kanal serbest bölge. Cihan Usta da bana sen sür diyor bak bak.
Çok tutmana gerek yok. Dört zamanlı ya arka arkaya. Pıt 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 keser. Çok tutmaz, smoke keser.
Biliyorum. O yüzden şey yapmak istemedim. Sen sür, sen profsun.
Gözüm ters döndü ya. Çok rüzgar var ya. Rüzgar arkadan geldi. Eğer arkadan vursa var ya rüzgar.
Evet bakalım arkadaşlar.
Mobilet kafayı yiyecek de.
Motor aynen soğumuş. Şu an elimizi yakmıyor. KİA Samet motorun buz gibi. Elimizi yakmıyor.
Tamam, kim sürecek peki?
Kim sürecek? Cihan Usta sürecek. Ama sahibi sürsün ya bence.
Abi iş çok değişir.
Aha Uğur abi sen sürüyorsun değil mi? Kim sürüyor? Osman abi sen sür. Sen CG'den anlıyorsun.
Cihan sürecek ya. Cihan süreceğim dedi. He. Keyfine sürüyor.
Ya o sürerse geçer ama bak.
Ya yok ne fark eder? Fark.
Olur mu canım, ne fark eder? Sürücüden sürücüye fark eder. Sen bir sigara daha iç en iyisi KİA Samet.
Yok hiç yan diyor ha sen.
Ustana da ver.
Bak hele bence geçer onu, haberiniz olsun.
Yapılı 250'likmiş.
He. O çünkü senin gibi evde oturduğu yerde o motoru sök tak sök tak sök tak sök tak.
Kafa kafaya girsen yine iyi.
Senelerini vermiş yani.
Hadi gidin gelin hadi.
Motorun sıkıntısı yok değil mi Uğur abi? İyi güzel. 250 cc. O zaman mobilete fark takar gibime geliyor. Bir de Cihan Usta sürecek. Arkadaşlar iki yarış ard arda. Bakalım bakayım ne olacak. Cihan Usta şu an sigarasını dumanlıyor. Dumanlasın, ondan sonra kalkacaklar.
Yok abi sen süreme abi, biz senden geçmiş abi.
Yani Veli ihtiyarladı mı diyor.
He.
Aslında bebeğim sen mobileti sürsen var ya daha iyi. Benim gönlüm öyle istiyor.
Ama iyi de gidiyor ha, şaka bir yana ya.
Benim isteğim senin mobileti sürmen. Nasıl olur?
Ya sana çıkın istiyorsun, ben bakayım kilometresi çalışıyorsa. Onun kilometresiyle kaç yapıyor onu görüyorum.
Kilometreye mi bakacaksın? Ama CG yanlış gösterir muhtemelen.
Kaç yapıyor şimdi kilometresi?
KİA Samet nereye gitti?
Ya sana boşaltmaya gitti.
<laughs> Veli abi ne diyorsun şimdi?
Ha uzunla yapar bir buçuk iki
Ne olur? Tahminleri alalım hemen.
Vallahi bilmiyorum. Vallahi o beyaz da sıkıntı.
Söyledik ha.
Beyaz sıkıntı.
Şimdi Osman amcanın motorunu geçti. Ama orijinal bir motordu.
Ha, ama o onunla karıştırmayın ha.
Şimdi bu 250 cc.
125 değil o iki katı.
Tabii ki, tabii ki.
Bir şeyler olabilir. Ve Cihan Usta sürecek bir de değil mi?
Her an her şey olabilir. Belli olmaz. Ama mobilete de güvenim sonsuz ha.
<laughs> Eski mobiletçisin sonuçta.
Ama aslı Peugeot'cudur ha bu düşman.
Yok yok, mobiletçi mi? Veli abi mobiletçi.
Peugeot'cu ya.
Lan ne zaman peşine bindim ben?
80 yapan Peugeot'yla Salbaş'a geliyordu.
<laughs>
Hiç bozuluyor muydu ama?
Tırlamada geçiyordu.
Hiç bozuluyor muydu?
Bozulmuyor muydu?
Mobiletler yok krank kesti, yok bile dağıttı, yok klapa çekti, otomatik kesti. Ha yavrum.
<laughs>
Onlar için özel takım sandığı yaptım lan mobilet toplamak için. <laughs> Allah'ın kendi kendine.
Ha. Hadi.
Hadi yallah.
Kimle kim sürecek?
Hadi Uğur abininkini şey sürecek Cihan abi.
Ya ustam bizi bak şey yapıyorlar ha, rakip yapıyorlar ha.
Yok. Hadi yavaş yavaş oradan.
Neyse kilometresini alırız ya.
Hadi Cihan abi kilometre yan hadi.
Ha bakayım bayım.
Hadi çalıştır hadi.
Aslında şu motor kimin?
Kaç yapıyor?
Büyük motor.
Hadi kenara gel.
Onunla yanınızdan kalksalar kilometreyi alırlar.
Ha sahibi bu.
Kim?
Aa işte o bak sahibi.
O?
He o işte Uğur.
Göremiyorum.
Sahibi o, onun motoru sahibi o.
Hayır hayır, siyah motoru siyah.
Ha içeride oturuyor.
Mahmut abinin mi?
O.
Siyah Samet.
Tamam dayı. Tamam dayı.
Evet arkadaşlar, ustam Cihan hazırlanıyor. Samet abi iyice ışığı bekleyin. Bu deliye uyma. Usta kalkışta kaçma.
Yok kaçma.
Kaçma. Beraber kalkın. Evet arkadaşlar, gidiyorlar şu an.
Ses egzozdan çıkıyor öyle güzel.
Yine Cihan Usta'ya motor sürdürüyoruz ya. Var ya. İşimiz gücümüz bu adamları kapıştırmak. Arkadaşlar şu an ışıklara doğru gidiyorlar, kalkacaklar.
Ne vazgeçsin? Çünkü mesafe uzun.
Eğer Uğur'un motorunu geçerse Uğur'una benzin döker yani.
Şöyle izleyicileri alalım.
Mobilet bir kaybetme.
Evet.
Yok mu? Ben yaptım hadi.
Evet. İki çılgın sürücü geçiyorlar.
Mevzi Cihan Usta'yla birbirlerine.
Mezi Cihan Usta ve KİA Samet. Mobilet. Mez vs Mobilet, Mez diyorum. CG vs Mobilet.
Osman'ın Uğur'un CG'si nasıl?
Abi burada Uğur'un yapacağı motor 3 daha 3 4'ü bulmaz.
Evet geçiyorlar şu an.
Tamam ona göre deri çekelim.
Geçtiler. Yan yana. Kalktılar. Galiba.
Yok kalkmadı vallahi.
Yok. Onlar değil.
Dur açılsın da onlar
O araba.
Ha geçiyorlar geçiyorlar.
gelsin.
Bak ışıkların önündeler. Evet arkadaşlar, biz de merakla bekliyoruz şu an ne olacağını.
Dur daha gelmedi ya. Onlar gel, arabalar gelsin.
Bakalım ne olacak.
Araba bitsin.
Arabalar gelsin.
Muhtemelen arabalar durduktan sonra kalkacaklar.
Durduktan sonra.
Evet şu an ikisi çıkıyorlar. Evet geçiyorlar. Cihan Usta hala ışıkların dibinde. Tamam, yan yana geçtiler şu an.
Şu araba geçsin.
Hadi artık. Ha kalktılar. Vallahi önde geliyor mobilet. Mobilet önde geliyor. Arkadaşlar farka bakın. Oo! Bir direkten fazla. Sevgili arkadaşlar. Mobilet yine bir vaka yarattı.
Millet işi devirdi yine herhalde.
Aynen yine mobilet geçti.
Duman atıyor he. Duman atıyor. Niye duman atıyor?
Veli abi. Veli abi ne diyorsun Veli abi?
Hayırdır ya, motoru geçemem ya.
Ne diyorsun?
Vallahi duman oldu kardeş.
<laughs> Mobilet geçti.
Bakın bakalım.
Ben sana ne dedim?
Bakak şimdi benimkine bir.
Durdurayım şimdi, birazdan izleyeceğiz.
Ya yok 250'lik yok dolu.
Şu an çekimdeyim hala.
Var benimkinden daha çok fark yedi bu.
Vallahi öyle oldu Osman amca.
Biraz daha öyleydi ha.
Aslında var ya, siz ikiniz kaldırmanız lazım. Beyaz da senin motor. Hemen hemen aynı gibi gitti.
Yok. Aynı gibi olsa da şeyi o biraz daha iyi.
Ben öyle gördüm. Ama gaz açtı. Sen de gazı kapatmıştı. Öyle bir şey vardı. Gelsinler bakalım. Bir Cihan Usta'nın yorumuna bakalım. Geliyorlar. Cihan Usta üşümüş.
Gaz yemedi zaten.
Gaz mı yemedi? Ama bu ısındı. Isındı. Bekleyin biraz. Bir 10 dakika bekleyin. Olmaz. Düşer. Söndür mobileti bebeğim. Ne oldu?
Bu gaz yemedi.
Tamam bir alın ayakla. Bir bakalım. Samet abi.
Patırdattım onu.
Samet abi söndür.
Arkada patırdattım.
Soğuk kalsın makine.
Ben şey mi patırdadı?
Motor mu patırdadı?
Biraz ısınsın bu.
Tamam. Söndür.
Yaptı.
Patırdamış motor.
Ya.
Kalkamamış Cihan Usta.
Cihan Usta. Ya çontada da. Buradayken belli.
Conta mı patlak acaba?
Biraz ısınsın.
Biraz ısınsın. O zaman.
Gaz yemedi.
Gaz mı yemedi? He, biz de şaşırdık nasıl bu kadar farkla geldiler diye. Tamam. Biraz bekleyelim, tekrar kaldırın usta.
Sonradan açtı ama geç açtı.
Geç açtı.
Sonradan açmaya başladı.
Sen daha burada kaçıncı vitesteydin?
Ve 3 atmış.
Anca ben de dörtteydim abi.
Oo.
Devrini bulmuyor.
Hadi makine.
Hayır hayır, Samet abiye geçerdi.
Ama gaz yemedi ki patırdadı.
Yemiyor ki ha anca.
İlk başta patırdamış.
Sonradan yemedi. Yer.
Şimdi ısındık.
Motorun kalkışı işte güzel.
Çalışsın.
Ben içinden daha güzel.
Çalışıyor kalsın Osman amca, söndürme.
Ha biraz daha.
Açılsın.
Abi motor burada iyi gaz yiyordu. Ben korktum hatta.
Tamam patırdamış ama patırdamış. Bir 5 dakika sonra tekrar kaldıralım. Videoya devam ediyoruz.
Video devam ediyor şu anda.
Evet. Bakalım. Ben de şaşırdım, dedim ki ustam Cihan nasıl bu kadar fark yedi?
Ya ben dedim iyi ya.
<laughs>
Samet'e dedim kalk bu yakalar patırdayınca sıçtı.
Ne bilsin Samet'in uçacağını.
Samet abi de gazı full çevirmişti.
Komşum çok tehlikeliymişim. Bu kadar da bilmiyordum ben.
Neyse bir 5 dakika sonra tekrardan kaldırın ya. Bir şey olmaz.
Abi kendine gelecek mi bayım?
Çortadan mı kaçıyor? Ne yapıyor?
O etti böyle. Ama sonra açtı.
Yağ damlamıyor yere.
Bana da biraz. Ha kırsın.
Yağ damlıyor yere. Neden atıyor?
Ama yine geçer ya mobileti, değil mi?
Sıfırdaki çantadan al.
Usta mobileti yine geçer değil mi? 3'teydim diyorsun daha. Osman amca 4'e atmıştı.
<clears throat> Gaz yemedi. Açıldı ama geç açtı.
Geç açtı. Tamam bir ısınsın. Kendine gelsin.
Bir ısınsın bir gaz yesin bayım.
Yani illa Samet'i geçeceğim mi diyorsun?
Yok.
Soğuktu ondan olmuştur ya.
Ben yanında geleyim kilometreye bakayım istedim.
He. Muhammed çalıştırın onu.
Ben kilometreye bakmak istiyordum.
Gaz
Gaz verme.
verme.
Doğru gösteriyor değil mi bu? Ben ona bakmak istedim yanında gelip.
Kia Samet. Motorun ısındı mı? Evet.
Galiba ısındı.
Ya derdim o. Yanında bir geleyim göreyim dedim.
Ben dörtteydim.
Bundan çit ne diyecek?
Kaç yapacak? He.
Dördüncü viteste. Beşe atamadım.
Sıçtı.
He. Tamam şimdi ısınsın. Tekrardan kalkarsınız.
Niye duman atıyor bu?
Soğuk yani.
Buhar atıyor.
Olabilir.
Duman değil. Buhar buhar.
Ama kapaktan
Soğuk diye ya.
Buhar o, duman değil
sonra yağ
Soğuktu.
aslında.
sızıyor.
Soğuk sayı birden kaldırdınız arkadaş.
Şu aradaki conta ama contası kaçırıyor.
Isınmadan.
Böyle göz. Sızsın mı?
Bakalım ne olacak. Merak ediyoruz arkadaşlar. Merakla bekliyoruz.
En son şurada düzeldi ama.
Motorun soğumuş mu Veli abi? Yarış makinesi. Sıcak mı? Biraz soğusun. Ondan sonra tekrardan kaldıracağız arkadaşlar.
He.
Canım mesafe.
Sizler için videoyu sonlandırmıyoruz.
Ama arı gibi gaz verse gene gidiyor. Yemiyor ki.
Osman amca da şoka girdi. Nasıl dedi böyle geldiler?
Yani şimdi ben Samet'i bundan
Ben de şaşırdım.
<laughs>
oturarak ayakta denemem lazım.
Bu kadar beklemiyordum yani.
Şimdi bundan sonra videoyu izleriz birazdan.
Ha?
Bir daha kalksınlar.
Bu kadar beklemiyordum.
Videoyu izleriz ondan sonra.
Ayakta denemem lazım Samet'i bundan.
Tabii canım.
Ha?
Şimdi belli olur birazdan.
Yesin bayım bir gaz. Ben yanında geleyim kaç yaptım söyleyeceğim.
Tabii.
Bu kilometreyle diyeceğim. Şunu yaptı. Samet bırakana kadar yanında gideyim.
<laughs>
Doblolu geri zekalı da arkamdan geliyor bana korna çalıyor.
Kim o?
Doblo bilmiyorum.
Aleykümselam.
Bu motor gene patlayacak. Ben sana söyleyeyim. Hiç bakmaya gerek yok. Gaz yemiyor.
Yok yok, patırdamaz.
Yine patırdayacak.
Favori yapıyor.
Patırdamaz.
Benzin
Ayar kaçtı abi yine?
orta Orta meme biraz.
Orijinalde mi? Tamam.
Bir gaz ver bakayım.
Şey 250'lik oturarak motor.
Güzel güzel.
Öyle mi?
İyi çalışıyor ya.
Böyle benzin istiyor.
Bu motor gene gaz yemeyecek. Ben sana söyleyeyim, boşa kalkmaya gerek yok.
Yemeyecek aynen.
Ne olur sence? Düzelmez mi?
Yemeyecek yani.
Anladın mı? Sen birden kalkacaksın, bu motor yine
Ama soğuk olduğu için olabilir mi?
Yemez.
gerilecek. Gerek yok.
Benzin istiyor.
Yemez abi ya.
Gerek yok abi.
Korktun mu yoksa?
Yok korktuğumdan değil. Gerek yok yani.
Korktu usta.
Keşke memeyi küçültmeyeydi.
Bu motoru şimdi öyle gaz verdim de haykırması lazım abi.
Nasıl kötü oluyor. Ben ayakta oturarak denemem lazım onu.
Sen dediğin gibi bak bu motor bir daha kalksın bir daha yemeyecek.
Yine aynısı olacak abi.
Ya bak aynısı olacak.
Yazık günah.
Ben size
CİHAN USTA bir sür bakayım şöyle, bir dolan gel bakayım şöyle.
Tek başıma.
Bir dolansın. Dur bir dolan bakayım, dolan. Bir tek başına git gel.
bir bak abi.
Zaten ısınıyor yani, bir şey olmuyor.
Benzini de yedeğe aldı ki.
Yine aynısı olacak.
Daha çok aksın diye.
Yaksın diye.
Daha iyi aksın diye yedeği almış. Cin gibidir o.
Yedekte daha çok akar ya.
Ya daha iyi de yaksa.
Bir git dön gel bakayım.
Eğer o değil de benimle başka birisi kalsaydı var ya, daha kötü olurdu.
Yok olurdu. Aynen.
O bildiği halde yani.
Kesinlikle.
Sürücü olduğu halde.
Bir denesin bakayım motoru. Motor patırdamış, ondan geçememiş.
Allah Allah.
CİHAN Usta.
Yine aynısı olacak abi belli.
Eğer bu defa aynısı olmazsa tekrar deneyecekler.
Denesin bakayım.
Yine aynısı olacak.
Spiker gibisin ha. Yorumlarını şey. Abi
Abi bir de sen
<laughs>
yorumlarını dinliyoruz sen.
zengin adamlara benziyorsun ya biraz. Hemen.
Soner abi motoru patırdamasa ne olur sence?
Kazanamaz, geçemez.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Doğru söylüyorsun. CİHAN USTA geçer yoksa.
Tabii ki. Tabii.
Dur bakayım gelsin. Bir bakalım. KİA Samet hazin sorunu olabilir.
Ciğerli olacak.
Ya da paralı alacaksın.
Eskiden alıyordun.
Ya da paralı alacaksın abi.
Eskiden geçiyordu.
Eskiden alıyordun. Ucuzdu 600 bin lira ver, 500 bin ver, 300 bin ver.
Gel ustama bakalım sen.
KİA Samet bak seni çağırıyorlar.
Alıyordun.
Arkadaşlar herkes bekliyor şu an.
600'lük motor olmuş 750 bin lira.
Gördüğünüz gibi. CİHAN USTA geliyor. Motor yemiyor gibi sanki ya. Motor sanki dişliği yemiyor.
Yemiyor motor. Rüzgar var.
Bana öyle geldi. Hı hı yaptı.
Arkada ufak dişli var.
Aynen öyle. Neyse tamam, bir şey deme. Usta de motor güzel geçti de. Kalkın. Tamam mı?
Sıkıyor ya o motor gitmez.
Sıkmıyor abi.
Bence motor dişliği yemiyor.
Onda bir şey var.
Veli abi ne düşünüyorsun? Bence dişliği yemedi.
Herhalde.
Meme istiyor o motor.
Motor göt ya. Tabii ki.
Değil mi?
Benzin istiyor.
Dişliği yemiyor, dişliği.
Benzin istiyor.
Ufak meme var.
Dur bakayım gelsin CİHAN USTA, motoru sürer o.
İlk çalıştığında da zaten.
O şimdi bilir ne olduğunu. Geliyor. Dur bakayım. Benim düşüncem şu, motor dişliği yemiyor.
Öncekinden iyi.
Ama sanki dişliği çevirmiyor.
Biraz baygın.
Değil mi? Baygın geliyor.
140'a yaklaştı.
Peki nasıl? Tamam mı? Tamam hadi bin motoruna.
Öncekinden iyi. Hadi gidelim bari.
Bin motoruna.
Hayır ne yapacak bunlar bir göreyim.
Bebeğim hazır mısın?
Bir kilometreyi görmek istiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Geçemeyeceksin. Çünkü geçişine baktım.
Ya geçsin geçirmesin bir göreyim bunlar ne yapıyor.
Sen orada vites mi düştün? Hı hı yaptın. Yemedi diye.
Attım bir erken yemedi geri düştü.
Geri düştün gördüm. Normalde toplaması lazımdı. Neyse hadi bakalım.
Yani şurada kilometre kaça geliyor?
KİA Samet çalıştır makineni.
Yani kaça geliyor ona bir bakacağım hadi.
Bence o senin kilometreni alacak. <laughs> Benzini aç.
Siz parayı atın aranızda.
Tamam. Hadi bahis yatırıyoruz. Hadi bakalım. Soner abi bu yarış kaçmaz. Görebiliyor musun buradan? Öyle mi? Aslında doğru söylüyorsun. Açı buradan daha iyi. Şöyle bakalım. Aynen. Sanki o motor yemedi gibi. Dişliği çevirmedi. Ben öyle gördüm. Erken vites attım diyor ama o motor dişliği çevirmedi. Şöyle bir görelim şöyle. Evet arkadaşlar, son deneme oluyor şu an. Son deneme yapılacak. Cihan Usta motorunu açtığını düşünüyor. Bence Samet abi yine geçecek. Yine KİA Samet diyorum.
Başa baş da gelmez. Gelemez. Yine fark atar ya. Aynen başa baş.
Bence mobilet geçecek.
Mobilet önde gelir.
Değil mi?
Yarım direkte fark atar abi.
Veli abi sen ne diyorsun?
Benim yorumum.
Mobilet önde gelir bence.
Ben de mobilet diyorum. O motor açmadı.
Ben de mobilet diyorum.
Açarlı girmedi. Sen de mobilet diyorsun.
Evet.
Neden?
Az önce faciayı yaşadı.
Abi vitessiz motor anında kapadı veriyor mesafeyi.
Kayıştı motor.
Aynen.
Arkadaşlar bakalım ne olacak. Şu an tekrardan Cihan Usta ve KİA Samet yarış başlangıç noktasına geçtiler. <laughs> Arkadaşlar tam olarak şuradan kalkacaklar. Şuradan.
He?
Şöyle göstereyim size, arabalar geçsin. Şu beyaz arabanın arkasındaki yerden kalkıyorlar. Yan yana gelmiş bulunmaktalar. Bakalım ne olacak.
Tam zamanı bak. Ha başladılar.
Kalktılar bak, kalktılar bak.
Evet kalktılar. Mobilet yine önde.
Geliyor, geliyor.
Oo, bu sefer sürtüşüyorlar.
Başa baş.
Mobilet açtı. Geçti önüne. Evet. İki motor farkla kapattı bu defa.
Osman amca.
Ben ne dedim? Yarım direkt fark atar dedim değil
Mobilet geçer dedin.
Mesafe
mi?
Aynen.
kısaydı. Evet.
İki motor farkla yine Kia Samet liderliğini sürdürüyor.
İkiden fazlaydı, ikiden fazlaydı.
Öyle mi?
İki motordan fazlaydı.
Ben kameradan baktım. İki motor gördüm.
Evet, aynen.
Videoyu izleriz birazdan. Gelsinler bakalım, yorumlarına bakalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an geliyorlar. CİHAN Usta ve Kia Samet. Gelsinler bakalım. Kia Samet motorunu üzmüyor tabi. Vay be, geliyor gururumuz.
İlk çekimler iyi. Eğer doğruysa
Öncekinden iyi. Bir motor vardı yani.
Evet usta. Ha.
bu geç kalıyor. 140. Ben kilometreye baktım, derdim oydu.
Ayakta geldim, değilmemiştim.
Aa, geliyor mu? Bundan eğileyim mi? Ben bundan ayakta denemem lazım.
Tabii canım.
140 da.
Patırdama yapmadı.
İyi geldi.
Normal geçti. He, iyi geldi.
Bu sefer aynen.
Attım, yakaladım ama 5'e çeksem yıkılırdı.
Yıkılır.
Yıkılır, yemiyor.
Evet, yemez.
Ayakta güçlü gidemiyor bu. Ben Samet'in yanında böyle gitmem lazım.
Ve benzin de açmak lazım. Benzin de açmak lazım değil mi?
Baktım 140. Benim derdim oydu.
Bu Yusuf ama Samet abi gene önden geliyordu.
Önümde sabitlendi zaten, o açmıyordu.
Peki motor benzin istiyor muydu?
Bu istiyor.
Değil mi? Benzin vermek lazım.
Bir de bu geç kalıyor. Buna dişli mişli yapılması lazım.
Evet, dişli.
Çıkmış ya.
Evet.
Evet, ilk videoyu izleyelim.
Kia Samet.
Buçuk.
Ne diyorsun bu işe?
Ya ne diyeyim işte ustamla bir...
Liderliğini hala devam ettiriyorsun.
Aynen.
Kameracan arkadaşım ilk videoyu izleyebilir miyiz?
Tabii ki hemen izleyeceğiz birazdan.
<laughs> Osman amca.
Şu an
Merak ettim.
Allah'ını seveyim Osman amca.
Çok var kaçtı. Teşekkür ederim. Güzel.
lider koltuğunda hala Kia Samet duruyor arkadaşlar.
Böyle de devam ederiz gibime geliyor.
Önemli olan kazanmak değil, yarışmak.
Sırada kim var?
Evet,
Sırada kim var?
Sırada Mahmut abi vardı da o
aynen öyle.
Yani ben ondan
tarihe karıştı herhalde.
Doppler dedi, Doppler dedi.
yarışmama gerek yok.
Mahmut abi neredesin? Banka Mahmut arkadaşlar.
Hala göremiyoruz. Hala göremiyoruz Mahmut abi.
CİHAN Usta, Banka Mahmut vardı. Doppler'le kaldıracaktı Kia Samet'le. Ne oldu?
Ha.
Tarihe karıştı.
Gelir o da gelir, kaldırır.
O da gelir.
Mahmut abi en kısa zamanda bekliyoruz.
Şimdi şu beyazla bunun yanında böyle oturarak kilometreye bakmam lazım ama beyaz zayıf.
He. Kia Samet buradan. Kia Samet buradan Banka Mahmut'a meydan okuyor musun?
Beni kovuyorlar. Hadi mobiletini al git diyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkesten bir selam alalım.
Güzel bir pazar günüydü. Güzel bir pazar günüydü.
Evet.
Adrenalinimiz tavan yaptı.
Evet.
İyiydi. Güzeldi.
Ha, heyecan ya.
Aynen öyle. Osman amca, seyircilerimize ne demek istiyorsun?
Ne diyeyim, hepsi de sevdiğim arkadaşlarım. Bizimki
Hobi.
hobi, yarışmak değil yani.
Evet, kendi aramızda eğlenmek.
Hobi olarak kendi aramızda eğleniyoruz, hepsi o.
Aynen öyle. Veli abi.
İlk videomuzu alalım. Evet, Veli Bey.
Tamam. Veli abi, ekran başındaki izleyicilerimize ne diyorsun?
Lan şu mobiletini al kaybol lan şuradan. Bir daha görme lan sen burada.
<laughs>
Göt veren. Kaybol.
Bak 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 bak. Tamam, sonlandıracağım videoyu. Evet. Ekran başındaki izleyicilerimize ne demek istiyorsun abi?
Kenan Yalın'ı sadece takip edecekler.
Teşekkür ediyorum abi.
Mecburlar.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Mecburlar. Başka yolu yok.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. CİHAN Usta, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sen ne diyorsun?
Vallahi iyiydi. Böyle heyecan yaptık işte.
Evet.
Biraz adrenalin yaşadık.
Aynen.
Ama beyaz kübaya hem benzin hem diş ayarı yapılması lazım.
Ya oğlum sen şimdi tamam da bu motor bizim mobilet değil, bize
Evet.
Benim ayakta böyle rahat rahat kilometreye bakıp bunu
gaz mı kısıyor, ne yapayım? Ha şike var bu işte,
Oynaman
deneyebilmem lazım.
gaz kısıyla.
lazımdı.
Geç kalıyor
Doğru söylüyorsun.
Vay ne olmasın vay.
Küba.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Ama 140'a geldi onun ibresiyle.
Doğru.
140 Samet de önümde.
Ama tabii şaşma vardır illaki.
Var var, bir 20 kilometre.
Tabii tabii vardır. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Oradan şimdi sallıyorlar.
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Oğlum bu ne yapacağım o motor.
Bu videolar sizler için çekiliyor. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Onun kilometresine göre 140.